Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir oyunla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu oyunun adı Stralter Master. Yani biz iyi adamız, kötü adamların ağzını burnunu kıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi açılır. Çünkü yeni indirdim. Get izin istemiyorum, bildirim bildirim. Evet. İşiniz bitti. Karşında Ahmet İlker var oğlum. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ve öldürdük. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi asansöre çıkıyoruz. Ve kazandık mı? Hayır. Aynı Rabberi Bob gibi. Ben vay internet. Gel. Ananı ananı ananı. Evet, paralarını da aldık vay be. Şimdi arkadaşlar. Bunda aa ananı. Evet, bunu da öldürdük. Oo, paralar paralar. Trilyonum var. Evet, bunun adı Stralter Master. Bütün tabletlerde indirebilirsiniz. Bütün tabletlerde indirebilirsiniz zengini. Aynı Rabberi Bob gibi. Evet, üç yüz lira. Silah alalım anasını satayım. Sus ona. Bu arada arkadaşlar, çok güzel oyun. Şuradan saklanalım. Ananı satarım lan. Evet arkadaşlar, mükemmel bir oyun. Evet arkadaşlar. Reklam. Evet arkadaşlar, reklam. Hiç haz etmediğim oyun. Vonkule. Ya oyunu. Ya. Çarpı nerede? Ha, çarpı da geldi. Mükemmel görevdeyiz. Kaç kaç kaç. Gel, seni sağ mı bırakacağım? Gel bakalım arkandan. Ananı satarım, kamera var. Ananı satarım. Eee, evet arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Stralter Master. Ben de yeni oynuyorum şu an. Ananı satarım. Ya interneti kapattım, reklam geldi. Böyle bir şey olamaz. Ya çek. Çek. Ağzına kırdım. Ulan. Evet arkadaşlar. Yahu. Evet. Evet. En iyisi bir çelik yere kalalım. Gel lan buraya gel. <gasps> Don Carlo. Ananı satarım gel. <gasps> Kaç kaç, ananı satarım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. <gasps> Oluyor, kaç, ananı satarım. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Gel. Elinde pompalım var, artistik mi tas? <gasps> Kaç, ananı ananı vuruluyoruz. Nereye kaçıyorsun lan? <gasps> Lan dedirtme. Aman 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 aman. Lan can az kaldı. Ve indirdik. Adamı indirdik arkadaşlar. Don Carlo'nun ebesini atladık arkadaşlar. Geberdi. Sandığına o yüz lira. Yes tucuka. Evet arkadaşlar. Yürü lan. Yürü. Aha, yaşlı adam zaten. Kelleden vururum. Evet. Ninja. Evet arkadaşlar. Ninja olduk arkadaşlar. Gel lan buraya. Bittin o. Evet. Buna Uzi. Uzi. Evet arkadaşlar. Ananı satarın. Evet arkadaşlar. Tarlatmalı keleş. Senden mi korkacaksın ulan? Asansöre çıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Evet, asansörden çıktık. Gel lan buraya, gel. Hayırdır oğlum? Hayırdır? <gasps> Ananı. Ve o çelik yeleği öldürdük. Alan silah alınma mı alınmıyor arkadaşlar. Evet. O adamın işini bitireceğim. <gasps> Ananı. Hiçbirinden hiçbirini alamayacağım maalesef. Paramız yetmedi. Gel lan buraya. Senden mi korkacaksın? Ebesini donladı. Gel lan buraya. Lan ananı. Ulan sen kimsin de benim canım azalıyor. Yehu. Anahtar aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadan Pam. Evet arkadaşlar. Adamları geberttik. Gene bir şey alamıyorum. Param yok. Yetersiz. Evet. Oo, Flower Boys. Ulan yaşlı bittin lan sen. Ananı satarım ananı. Gel lan buraya. Kaçma ulan. Ulan. Ananı sat. Oo, oo. Ulan. Paraları da alalım. Trilyonum var, ananı satarın. Ulan. Allah Allah Allah. Gel lan buraya. Terörist. Senden mi korkacaksın oğlum? Senden mi korkacaksın? Geber. Evet, sandık. <gasps> yüz yirmi beş lira. Ninja. Yeni adam Lola Craft geldi arkadaşlar. Yaşlı adam yürü. Belanı Allah'tan bul. Aa, ya zaten bıyığın. Zaten bıyığı da kafasına gömerim.
Laura Croft. Yeni bir oyuncum. Ay senin ben. Evet, karıyla idare ediyoruz. Evet, Uzi alacağım mecbur çünkü. Gel. Bak karı gördüm. Ananı satayım. Bu karıda iş var Efe. Teşkilat filminimizde. Ne oldu lan? Ne oldu? He? Senin işini bitireceğim koçum öyle. Arkadan korkma yok. Bıyıklı. Oluyor para para gel. Şöyle bir sürü para. Gel lan koçum. Gel taşı yüzü. Ananı satarım. Mal. Benim fark et. Gel lan koçum. Hop nereye gidin? Nereye gidin? Benim için çok kolay oldu. Yürü asansörü. Evet arkadaşlar. Çok kolay oyun. Hiçbir şeyim yok. yüz doksan üç liram olduğundan hadi bir gidiyoruz. Ananı! Evet arkadaşlar, altın arıyoruz. Altın. Bunlar altına bürünmüş. Mehmet bunlar var ya, aman. Evet bunlar altın. Yani heyecandan ne dediğimi bilmiyorum. Gel lan buraya. Paralar anan altınlar, zenginim zengin. Ulan nereye gidiyorsun lan sen? Herkes bir yana dağılmış, gel. Sana abim parti verecek, gel. Al. Gel lan koçum, kaçma. Gel buraya. No thanks. Gel. Dördüncü gel. Evet. Oluyor. Üç tane adam birden geberttik arkadaşlar. Lazerli. Hayırdır oğlum? Ulan sen bana vurdun ha, bitti. Son adım sona çak. Evet arkadaşlar. Çelik yere kalalım. Oha. Evet. Uzi'nin mermisini fazla aldık arkadaşlar. <gasps> Mafya. Mafyoso. Anasını satarım ha. Nereye kaçan lan? Korkak. Lan avrat. Koru kendini döverim. Nereye kaçan lan? Al sana. Onu satarım. Lan korkma karı. Yes. Evet arkadaşlar, geberttik mafyayı. Böyle koyarlar. Şu adam ooo.
Aynen ustasıyım ben. <gasps> Altın sandık.
Hey, I'm looking cool.
Yanlışlıkla bastım.
You loser.
Şöyle bir geçirirsin adamı.
No way you can kick me.
Konuşma lan.
Little kid.
Ulan ayıcık bak, seni tuttuğun yerde kafanı bir ikiye ayırırım görürsün ha.
I'm sorry. Stop. You loser. No way you can kick me. Little kid. Ah! Oh, please, stop, no, please. Help me.
Keserler en göle. Lan neye dönmez bu? Baş geç. Evet, gene ödülleri almaya devam ediyoruz. No thanks diyeceğiz arkadaşlar. Bu yaşlıyı da geberttik. Oo, ben onun gözünü ta kör ederim. Evet, kılıcı var adamın. Dur. Hiçbir şey almayacağım. Paramı biriktireceğim. Onu satarım. Gel lan buraya. Öyle geçirilir. Onun. Ne oldu? Ha, benim adım Kara Murat derler oğlum. What tıt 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 tıt. Aa. Aa. Ben adama böyle kan kustururum oğlum. Kimi öldürün lan sen? Kimi öldür? Onunu satarım. Bandajla, bandaj almam lazımdı. Çünkü canım doldurması lazım. Onu satarım. Aynı Rapper Bob gibi bu. Hayır, para gitti. <laughs> Para gitti, para. <laughs> Param gitti. Ama bu sefer toplayacağım.
Ulan adam attı. Ay anasını sattım ya. Oğlum benim adım Ahmet ilker Aktaş. Battal Gazi yaşıt. Biz Battal Gazi'nin torunlarıyız. Evet, Ahmet İlker Tepki, Ahmet İlker Tepki, Ahmet İlker Tepki abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, yorumlarda yazmayı unutmayın. G. G. A. A. Anı. Az kaldı lan canımız. Hey bir zahmet geber. Şu adamla oynayacağım. Can bir gidersin. Gel. Son adım arkadaşlar. Canım hiç yok. Canımı fullemem lazımdı. Canım çok azdı. Bu Aha! Ve Kolik Magnet İskoçu gel. <gasps> Olü. Ne korkan lan, niye mi ne? O ne? Bomba! Vay anasını satayım. Ve yendik. Al o bombaları münasip yerine. Şimdi parayla geliştirme çıktı. Evet arkadaşlar. Ahmet İlker Tepki'ye abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.